Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölümünün özel fotoğrafları toplayarak sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. 215. bölüm fotoğrafları izleyici karşısına çıktı. Artık Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan ikiliden yeni bir kare geldi. Buyurun fotoğrafları sizler de izleyin. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.